Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yetmiş yedinci bölümü üç fragman geldi. İşte fragmanı beğendiniz mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni bölümüyle arkadaşlar Cuma günü yayınlanacak, tekrar olmayacak. Yani özetsiz bölüm başlayacak. İşte o görüntüleri fragman görüntülerinde sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyacağım. Fragmanı beğendiniz mi? İlerleyen bölümlerde diziden neler bekliyorsunuz? Hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. O yüzden hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna da basmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.